Anahtarı da bulamadık. Evet.
Abi sen onu yapma bak. Bu yasak.
Yok yapacağım abi yapacağım. İnsanlar buradan ayaklarını bacaklarını kırma pahasına atladılar.
Bu biz burada
Bu saate kadar neredeydiniz? Bir de bunu yapma diyorsun.
Çek abi çek.
Hangi araba? Beyaz. Tamam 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 hadi.
Yani bu, bu ben gittim almadılar sınava ya. Ben ta Alanya'dan geliyorum.
İşte bunu yapma diyor. Bak şu vatandaş işte bunu yapma diyor. Kapı açmaya anahtarsız gelmiş, anahtarsız.
Sınav almadılar işte ya. Bu anasını sattığımın kapısını açmadıkları için sınava giremedik ya.
Kapı, kapı kapalı olduğu için mi giremedin sınava hocam?
Yazıklar olsun kardeşim ya. Kapı kapalı olduğu için sınava giremedim ya. Gideceğim fakülte buradan üç kilometre. Koşarak gittim, son dakika almadılar sınava. Sırf şu kapı kapalı diye. Şuradan atlamak yani normal bir şey mi ya?
Buyurun, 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 buyurun işte.
Buyurun.
Buyurun, bu adam devlet memuru olmak için çabalıyor, buyurun. Buyurun.
Yazıklar olsun böyle.
Bu adam devlet memuru olmak için önce bu sınavı geçmek zorunda. Rezalete bakın, buyurun. Buyurun.
Abi şey var mı?